Evet arkadaşlar, bugün size İbispaint'ten nasıl video yüklenir onu göstereceğim. İlk önce giriyorsunuz Ibis Paint'e. Bir resim seçiyorsunuz. 3 noktaya tıklıyorsunuz. Hızlandırılmış videoyu kaydet kısmına basıyorsunuz. Burada saniye soruyor. Ben 10 saniye seçtim. Bekleyin. Bekliyoruz. Evet. Oluyor. Bulanıklaştırma vuruşu gibi. Bulanıklaştırma seçtim. Bu Hello Kitty herkesin bildiği üzere. Evet arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor. 47, 48, 49, 50, 55, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Çok yavaş ya. Evet, yüklenmek üzere. Ve evet, oluyor. Ve sonuç başarılı. Peki bunu nasıl kaydedeceğiz? Dediğim gibi şu 3 noktaya tıklayın. Fotoğrafı kaydet. Fotoğrafı kaydete basın. Evet, oluyor. Şimdi gidiyoruz YouTube'a.
Şu artıya tıklıyoruz. Video ekleye tıklıyoruz. Burada klipler var. Şuna basıyoruz. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.